Telefon kapıdan herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la ilgili detaylarımıza bakacağız arkadaşlar. Brawl Talk'a az kaldı bildiğiniz gibi ve Brawl Talk'a az kaldığı için böyle bir resim paylaşmıştı Twitter'dan ama bu resmi size göstermedim arkadaşlar hiçbir videomda şu anlık, ama şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şu kol kesinlikle hiçbir karaktere ait değil. Kesinlikle yeni bir karaktere ait olduğunu düşünüyorum. Ve bu arada Kit adlı bir karakterden bahsediyordu Ren ve Kit adlı karakter de gelmedi. Renme'den Kit adlı karakterle bahsederken gelmedi arkadaşlar. Onun yerine Colonel Ruffs geldi arkadaşlar. Ve şimdi bu karakterde güvenli yer mi, güvensiz yer olan yer mi? İşte bunlardan birisini tik atmış ve güvensiz olan yere tik atmış. Yani şu çarpı işareti olan şu şerit, sarı ve siyah şeritli olan yeri, kapalı olan yere tik atmış arkadaşlar. Star Park kalemiyle tik atmış bir de. Ve şu arada, yani bu arada şu ne diye soracak olursanız bazı rozet paketi falan demedi ama ben buna Colonel Ruffs'ın köpek maması arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Colonel Ruffs köpek olduğu için bu da köpek maması arkadaşlar. Yani biraz köpek resmi var arkadaşlar. Bir de kemik var. Oradan ben köpek maması olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir de güvenli olan yerde ne olduğunu bilmiyorum yani. Ve bu arada Kit adlı karakterin de olduğunu düşünüyorum bunun. Neden Kit adlı karakter olduğunu düşünüyorum bunu diye soracak olanlar varsa da arkadaşlar neden? Evet, şimdi göstereceğim o fotoğraftaki, yani Brawl Talk'taki kapak resmini görüyorsunuz arkadaşlar. İşte o kısımda bir detay var. Evet, kapak resmi böyleydi arkadaşlar. Kapak resminde ne oluyor? Colette'nin yeni kostümü, sonra bunun yeni kostümü ve Ruffs'ın yeni kostümü. Şimdi yeni karakter saldırıyormuş gibi gözüküyor. Peki bu yeni karakter kim? Hatırlarsınız Colonel Ruffs Kit adlı karakteri kaçırmış gibi resimler vardı arkadaşlar. Ve şimdi Kit arkadaşlar, Kit de savaşıyor gibi diyebilirim yani bu resimde olduğuna göre. Yani yeni karakter Kit olabilir bence. Ama tam olarak bilmiyorum yani. Yeni karakter Kit, bir de kupa yolu diyor yani. Biraz kafanız karışmış da olabilir yani, kafaları karışanlar da olabilir.
Ama tabii ki de Kit de gelmeyebilir yani. Kit'in geleceği bilinmiyor şu anlık. Ama gelebilir arkadaşlar. Fazla uzun videoda olmayacak bu video arkadaşlar. Çünkü Brawl Talk izleyeceğimiz için fazla uzatmayacağım videoyu. Brawl Talk'ı az kaldı zaten. 16.30'da, saat 16.30'da Brawl Talk geliyor. Şu anlık 13.30 olmak üzere. Yani az bir süre kaldı arkadaşlar. Onun için videonun sonuna geliyoruz şu anda. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Video like atın, kanalıma abone olun ve videomu açmayı unutmazsınız. Sevgili arkadaşlar. Bildirim açan kişiler videolardan daha az haber olabiliyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.